Emir. Okan abinin suratını koymamıza gerek var mı ya? Bence yok. Ben bir de bu arada çok mu büyüğüm burada? Biraz kendimi küçülttüm. Şu an nasılım? Şu an daha iyiyim. İzleyelim bunu, izleyelim. Senin bizimkiler kapışıyor.
Bugünkü videomuzda TDM efsanelerinden Naruto Sasuke ikilisinin karşısına iki tane e-sporcu getirdim. Profesyonel e-sporcu arkadaşlar.
Morde artık kesinlikle kanıtladı e-spor oyuncusu olduğunu.
Gönder gelsin abi.
Bitcoin Esport ekibinden Morde ve Frozen var.
Artık onu...
Bu arada Morde'yi YouTube yorumlarımda çok fazla görüyordum.
Naruto var abi.
Morde'yi vs al,
Sasuke önemli değil zaten.
Aynen.
vs al diye. Ben de sonunda sizin karşınıza getirdim arkadaşlar. Siz de like'larınızı esirgemeyin
Sasuke pusun anca.
<laughs>
lütfen. Biliyorsunuz 30.000 beğeni atarsanız çok sevinirim. Son videolarda 30.000 beğeniyi sanki böyle bir inceden zor görür gibi olduk ama bu videoda onu toparlayacağımıza eminim arkadaşlar.
Dur abi atalım hemen.
3 maç yapacağız. Bir maç kaymalı, bir maç kaymasız, bir maçta M24 yapacağız. Onun da 5 kili kaymalı, 5 kili kaymasız olacak.
Kaymalı kaymasız ne ya?
Çünkü e-sporcular kayma konusunda sıkıntılı biliyorsunuz.
Ben beğendim abi.
Çünkü kaymıyor adamlar. Normal Erangel'de, diğer haritalarda oynuyorlar.
TDM evet.
TDM'de kayma muhabbeti olduğu için de bu konu sıkıntılı oluyor. O yüzden girelim bakalım nasıl bir vs olacak. Eğer bu videoyu güzel bir beğeni gelirse bunun 4v4'ünü yapacağız bu arada.
Kayma olayı kalkarsa diğerleri sıkıntı yaratır bu arada.
Closer'in, Naruto, Makro, Sasuke karşılarına da 4 tane e-sporcu koyacağız.
Artı bir abi.
O yüzden sizden güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Bu arada bu arkadaşlarımızın hepsinin YouTube kanalları
Bu arada Morde şey miydi ya? Bitcoin'ci mi ya bu Morde? Morde Bitcoin'ci ise o hayırlı işler Morde, biz de gidiyoruz ha. Abi e-sporcular kaymadan nefret eder. Ya evet, TDM oynamaya herkes kaymadan nefret eder. E-sporcular özel bir şey değil aslında bebeğim. Ama bilemedim.
var.
Dur ileriye saralım bakalım.
Onların video. 3. maçta da M24 oynanacak. İlk 5 kile kadar atıyorum kaymalı. Sonraki 5 kill kayması tarzında olacak. Ben şeyleri merak ediyorum ya. E-sporcuların gözünden nasıl gözüküyor onu merak ediyorum şu anda. Kayma yapamıyorlar abi. Kayma olayı sıkıntılı. Ama birebir karşılaştıklarında tabii burada alıyorlar.
Oo, drop shot farklı bir dava.
Sasuke abi.
Oy!
Naruto kaya kaya.
Morde şaşırmıştır ha.
Klasik.
Durum 2-1.
S2G Morde is coming soon ya.
Uf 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 uf. Frozen'ın çok az canı var. Sasuke geldi, orada kill aldılar. İkisi birlikte şu anda Mordekaiser'e vurdu.
Oo.
Mordekaiser ne oğlum? Öyle Durum 4-1 oldu arkadaşlar.
Mordecai LOL. LOL'e girmiş.
Çok iyi yan yana geldiler yalnız Sasuke ile Naruto.
Mordekaiser.
Kaymalı da bunları izleyelim.
Ben beğendim abi.
Kaymasız da öbürlerini izleyelim.
Gayet güzel.
Daha mantıklı. Burada bir kill çıktı.
İkinci mail.
Sasuke aldı. Durum 5-1.
Oo.
Abi bir sağ bir sol yaptığı için adamların kafası karışıyor doğal olarak. Kaymasız da çok merak ediyorum nasıl olacak ya.
İlk round bunlarda ya, bariz belli.
Kaymasız da yalnız çok sıkıntı yaşayabilir Naruto ile Sasuke ikilisi. Sasuke oradan Frozen'ı almış.
Baksana Sasuke 2v1 giriyor.
Oy, orada güzel aldı. Burada yalnız Naruto'yu kim alacak?
Aa, vuramadı lan Naruto bir türlü.
Naruto'yu alamadılar mı? Almışlar. Tamam, okey. 7-3 oldu.
Naruto bir türlü vuramadı.
Bir comeback gelir mi lan acaba? Aa, Morde var burada. Morde var.
İyi cover aldılar.
Bak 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 ya. Oy, 7-4 oldu.
Oo.
Naruto ne oldu?
Morde Sasuke'yi dövüyor bu arada.
Naruto burada kaçmış ama 2v1 alamazsın kardeş.
Oy.
Durum 7-5 oldu.
Ama mantık bak, mantık girmiş artık ikili oynamaya başlamışlar abi.
Comeback mi geliyor yoksa? Çok iyi oturttular derken Naruto bir kill aldı buradan. Şimdi Sasuke'ye geçtik.
Durum 8-5, son 2 kill. Çok hızlı gidiyor bu arada maç.
Sasuke'ye baksana.
Hop Sasuke.
Ne var be bu Sasuke?
Bak bak bak, sürekli kayıyor ya.
Hareketlere gel. Bak bak hareketlere gel.
<laughs>
Hareketlere gel. Hareketlere gel. Hareketlere gel Sasuke'nin.
Çok güzel. Frozen bir kill aldı.
Bak bak saygı duymadı abi rakibine.
9-6 oldu. Buraya bakalım.
Evet evet, saygı duymadı bayağı belli.
Bak bak gösterip gösterip çok güzel geri çekiyor ya.
Böyle bir şey görmedim.
Yalnız burada Morde ile karşılaşıyorlar.
Naruto'ya baksana.
Durum 16.
Kayıp
Naruto,
Karşıda yine çatışma
bırakıyor.
Naruto aman vermiyor.
devam ediyor derken Frozen aldılar. 11-6 oldu.
Oy.
Evet, durum 14-11. 20'de biter arkadaşlar. 14-12 oldu.
Vay.
Yalnız comeback gelecek mi? Emin değilim bu arada. 14-13 oldu. Naruto burada bir kill alıyor. Çok güzel bir kill aldı bu arada. 15-13 oldu. Son 5 kill.
Sasuke'nin eğimler uçuyor.
16-13 oldu.
Naruto hard demiş bu arada maçı ya.
Burada bir kill alabilecek mi? Ah, alamadı burada. Mord bir tane daha kill aldı.
Naruto fena abi ya.
Durum 17-14 oldu.
Sasuke M24'te çok iyi oynuyor.
Sasuke ne durumda ona da bir bakayım. Burada bir kill alması lazım.
Gerçi Sasuke de almış lan 8 kill de.
Son 3 kill. Karşı tarafında 4 kill var.
Naruto'nun aldığı killer çok daha riskli yerlerdeydi. Yani
Yalnız çok geç Sasuke çok kötü kaçtı orada.
Sasuke şey yapıyor yani. Birebir falan takasları da alabiliyor da Naruto iki kişinin
8-15
Sasuke pusuyor abi ya.
arasına falan girip de aldı. Aynen aynen.
Pusarak oynanmaz bu.
Morde de oradan kill almış.
Pusarak oyunculuk olmaz arkadaşlar. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Sasuke ağla.
Kalabilir diyecektim. Killer eşit kalmış bu arada.
Sasuke abi.
10'a 8. Morde 11 kill almış. Frozen tabii kaymalı. İlk alışık çocuk.
Morde'de 11 kill var ama bak bu.
Oy oy, burada yalnız Morde'yi alıyor burada Sasuke.
Oo.
19-16 son bir kill.
Bak işte harekete baksana.
17 19-17 oldu.
Orada adamı vurdun, daha da karşı base'e gidiyor ya.
Burada Naruto bir kill aldı Naruto'nun. Naruto oldu 19-18 oldu son bir kill. Karşı tarafında son 2 kill'i.
Oha. Şu an bombalar oynayacak.
Ha, Sasuke. Frozen'ı.
Daha rahat alırlar da aslında bunlar. Çok.
Aa, 20.
Oy.
Oy.
kill'i Sasuke alıyor arkadaşlar. 20'ye 18 bu maçı Naruto Sasuke ikilisi aldı arkadaşlar.
Çok güzel bomba.
Geçelim ikinci maçımıza bakalım.
Ama dediğim gibi Sasuke çok şey yapmış.
Evet arkadaşlar, geldik diğer maçımıza.
Dengesiz oynamış bu arada.
M4 kaymasız. Bakalım M4 kaymasız da kim alacak?
Kayma kaçtığı zaman M4 kaymasız mı şu an? Tamam, okey.
Naruto ile Sasuke kaymadan nasıl oynayacak çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum şu an. Bu çocuk nasıl kaymadan oynayacak?
Kaymaya o kadar alışıklar ki kaymadan oynayabilme şanslarının pek olduğunu düşünmüyorum. Onlar için biraz zor olacak.
Ya bu sefer de duvar konacak abi.
Bak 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 bak.
Kayma yoksa duvar var.
Oy, ilk kill'i yalnız Naruto aldı. Kaymasızda da kaybetmezler herhalde diye düşünüyorum Frozen'la şeyi, Morde'yi. Şöyle izlesem nasıl olur? Bir dakika. Bir dakika. Aa bak kaçamadı Sasuke. Kaçmaya çalıştı ama kaçamadı. Arkadan Naruto yalnız Morde'yi almış.
Naruto Morde'yi almış ama öldü en son.
Hop, bir de Frozen aldı orada şeyi, Naruto'yu. Şöyle göstersem nasıl olur acaba? Arkadaşlar böyle bir geri bildirim yapar mısınız bana?
Arkadaşlar indirimler 29 coins. Hayran grubuna mavi kalpten tıklayıp siz de katılabilirsiniz.
Biraz böyle sıkıyor orada Morde'yi. Bak bak Sasuke orada sakin. Sinsi de ama öldü.
Oo Sasuke.
Burada Naruto'yu da öldürecekler herhalde.
Yo, gelirlerse ölmez.
Oluyor abi. Naruto'nun canı çok az. Morde'ye bakayım.
Durum 3-3 bu arada. Kaymasız maymasız ama gayet iyi direniyorlar ha.
Gayet iyi direniyorlar da base'deler şu an. Ya çok...
Hop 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 hop. Sasuke güzel vurdu.
O hata ne? Oy, fake'e bak.
5-3 oldu.
Fake'e bak. Fake'e bak baba.
Sporcular kayması değil.
Bunu gördün mü? Bak bak.
Hop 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 hop.
<laughs> Beğendim abi.
İsteyerek mi yaptı anlamadım ki.
Anlık olmuştur abi ya.
Anlık.
5-3 oldu.
Sasuke bir pusmaya çalıştı abi.
Naruto da kill aldı.
Orada baktı pusamıyor.
Aynen aynen.
Abi sporcular kayması da yenilmez diye düşünüyorum ben. Orada Sasuke ile karşı karşıya. Bak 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 bak, sürekli sürekli pik yapıyor, çekiyor.
Abi TDM bir oyuncunun daha iyi bir oyuncu olduğunu kanıtlayan bir yer değil.
Frozen kill aldı. Frozen çok kill almış. Naruto yalnız orada Morde'yi
Emir Sasuke'yi dövüyor. Yani bu ne demek?
artık burada Frozen alır diye düşünüyorum.
Ben
Sasuke o
Çok güzel
Naruto'yu da yendim abi.
zaman Naruto'yu da yendi Emir.
kill Frozen. Kaymasız olunca Frozen kendine geldi.
O zaman ne demek bu e-sporcular da mı? O zaman Emir
Ama
Burada Morde daha iyi oynadı.
e-sporcu.
Daha çok kill aldı. Daha iyi oynadı demeyeyim.
Naruto'yu abi kill yarışında yendim.
Kaymasızda da Frozen daha çok kill
TDM'de.
Ha.
aldı. Durum 8 5.
Biz 1 ve 1'den bahsediyoruz.
Sasuke'yi direkt olarak 1v1'de yendim.
Aynen 1 ve 1'de Sasuke'yi yeniyor mesela.
Yalnız Morde'yi aldı. Morde kaymalı oynayınca ayarları bozuldu çocuğuna.
Anladın? Ünsüz oyuncu 300 coin atmış.
Bir gramda zorlanmıyorum abi. 0-0.
Abi alıp oradan destekçiliğe başvurabilirsiniz şimdi.
Aa, ekranı kararttı yalnız. Sasuke'den hainliği gördünüz mü?
Ben de atacağım, merak etmeyin.
Bu arada hainlik diyorum ama bomba kullanmak var arkadaşlar. Bizde sıkıntı yok o konuda. Sadece AR VS'sinde şey almak yok. AVM almak yok yani. Naruto'yu gördü. Burada Naruto ile karşılaşıyorlar ama burada Naruto kill alıyor.
Oo.
Arkada Morde de Sasuke'yi almış bu arada. Canı çok az burada Naruto'nun. 9-6 durum.
Bu base'e gitti, canını dolduruyor.
Comeback gelecek mi acaba? Ne diyorsunuz ya?
Bak çok sakin oynuyorlar şu an.
Bombalar çekildi. Morde'den çok güzel bir bomba, canını aldı.
Kaymayınca bunların büyüsü gidiyor.
Frozen nerede? Beraber oynuyorlar şu anda Frozen'la Morde.
Harbiden abi normalde rushlıyorlardı.
Ay!
Aynen aynen.
Sasuke son anda kafadan.
E abi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar agresif oynuyor bu sefer. Ama karşısı çok geride oynadığı için otomatik olarak kaybediyor. Bu kim yaparsa yapsın böyle. Tam tersini diğer taraf yapsın, bu sefer bunlar vurmaya başlar. Onu söyleyeyim. Hop devam edelim.
Naruto da kill aldı. 11-6 oldu.
Bu sefer Morde kill çekememiş burada.
Güzel bak. Frozen Naruto'yu, Sasuke de Morde'yi aldı.
Morde çok ters pozisyonda kalıyor. Morde çok ters pozisyonda kalmış yani.
Oo, Naruto Sasuke'yi niye öldürdü? Morde de Naruto'yu öldürdü. Sen misin beni Sasuke'yi öldüren? Oy, Naruto kötü yakalandı. Aa, burada kill çıkmadı. İki taraf yalnız çok güzel kıskaca aldılar ama çıktı.
Herkes bu yani abi, TDM'de oynuyorsun.
Çok güzel kill burada Morde'den.
Şimdi bana kimse durup şeyi söylemesin. Abi direkt dümdüz rushlasalar ya birbirine. Öyle bir olay yok arkadaş.
Sıcak çatışma.
Abi öyle bir olay yok. Önünde duvar var. Önünde bir kutu var. Önünde bir şey var. Yani senin önüne sen koşarsan bile adamı rushlarsan önünde bir şey cover olabiliyor. Göstermiyor kendini. Karşıdaki adam açıktan koşmaz. Anladın mı? Açıktan koşarsa vurulur yani. Ben anlamıyorum bu kütüphanede yok şurada orada burada işte hep duvar oynuyor, hep duvar oynuyor. Ebenin nikahı oynuyor. Ne alakası var? Zaten oynadığımız modun adı eğlence modu anası. Eğlence modu la bu. Eğlence yani bu, anladın? Eğlenmek için oynuyoruz.
Frozen da arkadan Sasuke'yi aldı.
Çok ciddiye alıyorlar.
Çok iyi oynadılar orayı yalnız ha.
Gio 600 coin atmış. 600 coin'lik çanta. Çok teşekkür ettim. Çok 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 teşekkür ettim. Kaç kişiye bölündü lan 600 kişilik çanta? Abi alanlar baksın, kontrol etsin çantasını, ne kadar altını var. Oradan bakabilir. Hayır, teşekkür ederim kalpler içinde. Oradan katılabilirler.
Biri oradan girdi, biri buradan girdi. Gayet başarılıylardı. Yalnız çıkarmayacaklar ha. İki tarafta üçüncü şahıs yapıyor.
Bak.
Naruto siz misiniz dedi.
Bak çok mantıklı.
Geldi arkasından da Sasuke o kill'i aldı.
Ya bu yaptıkları olay çok mantıklı. Çapraz ateşte olmalarına rağmen o adam nasıl bunlara vuramadı fark etmemiş. Bu manyak Sasuke'nin de atlayacağını da fark etmemiş o adam.
Üçüncü şahıs yapıyor. Naruto siz misiniz dedi. Geldi
Anladın?
Sasuke'nin bak <laughs>
arkasından da Sasuke o kill'i aldı.
Aynen.
Çok güzel.
gülüşe bak abi.
Mantıklı oynadılar.
Orada avantajlı olan aslında Morde'ydi yani.
Güzel oynadılar.
Ama iki
Bak. Şu adamın bana nasıl alabilmeye, nasıl alsın bu adam?
Morde'ydi yani.
Bu adam alamaz mesela. Çünkü o adamın tam bir, yani direkt çıktığı anda direkt vurabiliyor. Bu çıkıp da vurması lazım. Ya bunun direkt skopu açık zaten. Ya da direkt eğim orada.
Ama iki kişi arasındasın Sasuke. Naruto ne yapacak?
Neydi iki kişi arasında?
Naruto burada bir kill aldı mı? Aldı. Morde'yi öldürmüş.
Ha, diğeri rushlasaydı üzerine bu sefer Sasuke alırdı.
Burada kardeşinin intikamını almış ama arkadan Frozen geliyor.
Çünkü onun...
Frozen'ı gösteriyorum şu anda.
Hadi izlemeye devam edelim.
Frozen'dayız. Morde almış bak. Frozen da alabilirdi bu arada. 14-13 oldu. Comeback geliyor bu arada. Naruto killini de aldılar. 15-14. Bu arada Naruto da arkadan Morde'yi almış.
Verdiler gibi sanki bu roundu. Arka arkaya kaybediyorlar çünkü.
Diyecektim de böyle bir tık daha ileri.
Sasuke ne yapar mesela? Uy vurdu lan.
Bir can. Bir can.
Aa, bir can.
16-14.
Nasıl kaçıyor gördün mü?
4 kill bu arada arkadaşlar. Sasuke Naruto ikilisi 4 kill.
Nasıl kaçıyor gördün mü?
Ne biçim vuruyor lan?
<laughs>
Son 4 kill bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Sasuke Naruto ikilisi 4 kill alırsa oyun biter.
Eğilmiş koşuyor ya abi.
Oğlum bir saniye, bir saniye.
Bu vakitten
Ece teşekkür ederim kalpler için.
sonra Morde ile Frozen ikilisindeyim arkadaşlar. Kamera olarak bir bilginiz olsun. Bak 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 bak, çok iyi gir çık gir yaptı ama Morde abi tecrübeli adam.
Morde güzel oynuyor ya. Morde ile oynamak istiyorum bu arada bir gün.
Gir çıkları yemeyebilir yani. Frozen da güzel vurdu. 16-15 oldu. Comeback gelecek mi?
Yok bu S2G takımına direkt anında Morde'yi transfer etmemiz.
16-16 oldu. Morde ile Naruto kapışıyor şu an. Mermi değiştirme. Çok kötü pozisyona denk geldi.
Anında şu an pat transferli oldu.
17-16 oldu. Son 3.
Ben hemen Extreme'e yazıyorum abi bu arada. Extreme. Yazalım abi Extreme'e.
Oğlum bir kask uğruna yürekler burada telef oldu.
Bu arada Wuzi'ye yazalım. Kardeşim ya gelebilir misin?
Tabii Morde bunu bilmiyor. Yani Sasuke ile Frozen karşılaşacak orada.
Şu e-spor takım işini konuşalım.
Sasuke çok fazla vurmuş. Şeye bakıyorum, Morde'ye bakıyorum şimdi. Morde de Sasuke'ye doğru gitti. Hemen destek oldu arkadaşına. Sasuke içeriye doğru kaçtı. İki taraf da çok sakin ve dikkatli oynuyor bu arada. Canlar full. Ama kask yelek çok sıkıntıda Morde ile Frozen ikilisinde.
Wuzi'ye yazın bakalım.
Orada yalnız bir kill giderse psikolojik sıkıntı girerler.
Çok değişik bir mevzu var orada.
Şu an beraberler. Gir çık yaptılar. Kim hasar aldı? Morde bir tık hasar almış. Sasuke hasar almamış.
Bak ikili yan yana oynamaya başladılar artık.
Burada şimdi biraz daha temkinli oynuyor iki tarafta. Morde oyalıyor.
İş kızıştı abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sasuke ile Naruto uğraşacak abi büyük ihtimal.
Frozen arkadan geliyor, çok iyi.
Aa.
Güzel taktik. Sasuke açıldı yalnız orada.
İkisi de aynı hareketi yapıyor.
Sasuke arkayı korumaya gitti. Şimdi Morde ile Naruto kaldı. Arka tarafta da Sasuke ile Frozen kaldı.
Gösteriyor vuruyor, gösteriyor vuruyor.
Sasuke ile Frozen karşılaşacak mı? Karşılaşacak.
Sasuke ile Frozen.
Aa, Frozen unutturdu kendini. Frozen unutturdu mu kendini? Morde ile Naruto hala kapışıyor.
Sasuke orada çok açıkta sanki.
Bomba atıldı orada bir. İki tarafta birbirini kör etti galiba.
Kör attılar birbirlerine.
Derken Frozen Morde'yi öldürüyorlar mı?
Vay.
Öldüremedi. 17-17 oldu. Morde inanılmaz oynadı burayı.
Vay. İkisi de flash atmış.
Bayağı taktiksel oynuyor şu an Morde ile Frozen ikilisi.
Çok iyi.
Hayır! İki kişi geliyor. İki kişi geliyor. Hayır, görüyor burada, görüyor, görüyor. Arkaladı. Daha Naruto Sasuke'yi öldürdü.
Sasuke abi.
Oy.
Bu arada Naruto da şeyi almış. Morde'yi almış.
Şimdi Sasuke'nin bir şekilde rush atması lazım oradan.
Frozen çok iyi pozisyondaydı bu arada. Pozisyonu alması. Morde diğer tarafa dikkat çekti.
Au.
Oradan Frozen avladı. Bir drop shot öldü.
Oy, drop shot'ın üzerine vurdu.
19-19 bu arada. Morde Sasuke'yi almış. O da onu almış.
19-19.
Biri birini alıyor, diğeri diğerini alıyor abi.
Bir kill var ve 2 saniye var. 1 kill 50 saniye arkadaşlar. 1 kill 50 saniye. Burada ben şöyle bir çıkmak istiyorum. Şöyle göstereceğim size. Sasuke solda, Naruto sağda, Frozen da burada.
Abi <laughs> oha fight'a bak.
Son 30 saniye.
Rush'tan kaybeder ki abi
Bombalar konuşacak.
19-19
burada.
Evet.
berabere mi bitecek yoksa? Son 30 saniye.
Ama rushlatacak ya, birisi rushlatacak eminim.
Bir tarafın atak yapması lazım. Kimse hareket etmiyor. Kimse riski almak istemiyor. Sağ taraftan bir bomba geldi ama hasar vurmadı. Yalnız Frozen içeri girdi. Orada Sasuke yaratabilir.
Bak Sasuke sesi duydukça o tarafa kaçıyor.
Morde çok arkada. Frozen tek başına şu anda orada. Son 4 saniye, 3 saniye ve maç bitiyor arkadaşlar.
Anca bu Sasuke.
Çok normal abi.
Kimse çatışma ilan edildi.
Baksana Sasuke saniyenin bitişine nasıl gidiyor şerefsiz Sasuke'ye.
19-19 berabere bitti. Bütün mevzu AVM VS'sinde belli olacak arkadaşlar.
Çantalar için teşekkür ediyorum.
AVM VS'sinde her şeyi göreceğiz. Evet, geldik M24 VS'sine.
AVM ve sesinde Sasuke.
Bu VS'de 10 kile kadar
Basıyorum Sasuke'ye.
Sasuke abi.
kaymalı. 10.
Ben de
kill
Sasuke.
basıyorum Sasuke.
alındıktan sonra kaymasız olacak arkadaşlar. Bu VS'yi de böyle düşündük. Dolayısıyla kayma kayma muhabbetlerini de bu şekilde
Ha 10 kaymalı 10 kaymasız.
Aynen.
dengelemiş olacağız.
Baksana bir botlarına bir özgürlüklerine kavuşmuşlar.
Burada yalnız sağ taraftan da Sasuke, oy!
Direkt. Oy.
Frozen kafaya vurdu. Şöyle yine çıkıp izlesem. Ya ölünce sürekli base'e dönüyor olması kötü. Şöyle izlesem. Sasuke ile yalnız bak Frozen orada karşılıklı görecek. Naruto bu taraftan sinsiliyor Frozen'a karşı. Bak bak Morde buradan geliyor. Yalnız Sasuke ile Frozen karşılaşacak şimdi.
Sasuke ile Frozen, onların aralarında bir bayram mevzu var şu an.
Sallıyor orada Morde de yalnız Naruto'ya düştü.
O vuramadı ikisi de.
Yalnız Sasuke ile Frozen almış.
Oho, Sasuke intikamı aldı.
Frozen almış Sasuke. Yanından geçti. Yalnız Naruto'nun pozisyonu aslında çok iyiydi şu anda ama bak bir tarafta Morde var.
Baba <laughs> ikisi de aynı anda öldü.
Oo, Frozen Naruto'yu aldı. Sasuke'yi de almışlar.
İkisi de aynı anda gitmiş.
Aynen bak kaçıyor. Çok ince kaçıyor yalnız ha.
Karşı taraf kayma yok. Kaymayı yapmıyorlar yani, yapamıyorlardır büyük ihtimalle.
Sasuke Morde ile kapışıyor şu an. Yok bir dakika, Naruto Morde'yi almış.
Alışkın değillerdir abi TDM'de.
İyi görmedi Frozen'ı. Kayma var dedik ya, Frozen kaymaya başladı şimdi.
Ha, Frozen da kayıyor ama yani o kadar değildir.
Oy! Sasuke Morde'yi yalnız. Çok iyi bir kill burada
Oo, Frozen.
Oy.
Frozen'dan.
Frozen da sniper'ı güzel kullanıyor.
Sasuke ile Frozen karşılaşıyor yalnız. Burada kill çıkacak mı? Sasuke 7. Bir tane vurdu.
Aa vurdu ama gitmedi.
Güzel.
Sasuke! Sasuke!
Bir tane daha vurmaları lazım.
Oo gider ayağa kaldı.
Sasuke orada Morde'yi aldı.
Sasuke abi.
Frozen hemen şeyi aldı.
Diğerine de vurdu çocuk ya.
Abi canlı olan almadı bir de. Full canlı olan aldı.
Naruto'yu da öldürmüşler.
Aynen.
Durum 6-4 bu arada. 10 kill olduktan sonra kayma biter. Diğer tarafta, sağ tarafta. Sasuke bir tane vurdu yalnız Morde'ye. Oy, Sasuke 7 ama Frozen öldürmüş.
Sasuke onu aldı orada. Abi nasıl?
Çok güzel.
Uf.
Naruto burada bir kill daha aldı. Durum 6-6 oldu.
Fena.
Sasuke'ye baksana 5 kill.
What? Killer çok güzel
Ohohoho!
Uy.
gözüküyor ya. Naruto yalnız kill aldı.
Sasuke.
Durum 7-6 oldu.
Sasuke'ye bastık abi.
Kaymalar bittiğinde ne olacak onu merak ediyorum.
Oyun başı Sasuke alır dedik.
Da derken Frozen da aldı.
Ama Sasuke çok artistik oynayan bir çocuk.
Durum 7-7 şu anda.
Yani alıp alıp devam eden bir çocuk, anladın?
10. kill'de kayma iptal olacak.
Yani bir dinleneyim falan yok.
Yalnız Frozen da kaymaya başladı ha deli gibi.
Naruto'yu ortaya aldılar.
Naruto'yu aldılar. Durum 8-7 oldu. Hop 8-8 oldu.
Baksana. Baba. Bey bunu da alsın base'e kadar gider.
Ay, Morde bir kill daha aldı. Durum 9-8.
Onu da alsın base'e kadar gider.
Son bir kill, bir kill sonra kayma iptal arkadaşlar. Sporcular bir kill daha aldığında kayma iptal. Oy, bir kill aldı.
Oy.
Çok güzel. Naruto'dan bir kill gördük.
Oo.
Durum 10'a
Çok ince vuruyorlar
Tamam.
9'da kayma iptal arkadaşlar.
ya.
Artık kayma durdu.
Bu dakikadan sonra kayma yok. Evet, şimdi daha az hareket gördük.
Bak artık duvar başladı. Kayma bitti, duvar başlar abi.
Ama var en azından bak çok tehlikeli bir hareket yaptı orada.
Çünkü yani kayma yaptığında duvarda beklese bile bir dert olmuyor. Oo nasıl o etip?
Frozen yalnız Naruto'yu öldürdü. Durum 11-10. 11-11 oldu.
Aa, 11-11.
Çok güzel.
O ne lan Naruto?
Ay!
Naruto beceremiyor var ya. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok. Abi inanılmaz ya.
Sabit kalma beceri...
Oy, Morde bir kill daha çıkardı.
Lan.
Şu an Morde'yi izliyorum arkadaşlar.
Kaymayınca gidiyor bizim çocuklar.
Haberiniz olsun. Yalnız scope'lu oynuyorlar. Yani 4x'li oynuyorlar.
Abi kaymıyorlar artık.
İkisi de scope'lu oynuyor. Naruto'yla
Yakın mesafe değil,
Aa evet.
Sasuke 10
skopa döndüler.
Uzaktan scope'la
oynarken Morde ile Frozen
Evet.
bakıyorlar. Mantıklı.
bayağı 4x'li oynuyorlar. Ona rağmen güzel vurdular ha.
Ha, ne yapmalar lazım?
14-10 oldu.
Zıplaya zıplaya mı diplerine gidecekler?
Morde şu an 7 time.
O da olmaz.
Yalnız Frozen da 8 kill almış bu arada. Oy kulağına.
Yakın mesafede belki işte.
İki round arda arda ölmeden almaları lazım.
14-12 oldu.
Evet.
Naruto bir kill aldı. Şimdi Frozen'dayım arkadaşlar.
Oo.
15-12.
7 ölmedi.
Dar alanda kaybeder.
Frozen'ı öldürdüler.
Aynen dar alanda kaybederler bu arada bunlar da.
Morde. Frozen orada yalnız kaldı.
Uzak fight'ta ooo Naruto güzel cevap verdi. Abi adamlar ölmüyor.
Ah, 13-15 şu an skor.
Kim kimi vursa bir tane. Bak bunlar head yedi
Çok güzel.
Ah.
16-13 oldu.
direkt. Head yedi direkt.
Morde bir kill daha aldı. Morde toparlıyor. Bir kill alır mı diyecektim, alamadı. Yalnız iki kişi arasında kaldı Sasuke. Sporcularla 2 vs 1 atıyor şu anda.
Nere?
Yakından vurmak çok zor abi ya.
Naruto'nun gelmesi lazım. O da geldi.
Yok ya.
Şu an resmen ambarın içinde enteresan mücadeleler oluyor.
Ama mobilde zor. Çok sağ sol yapıyorlar mobilde.
Morde'yi öldürdüler.
Ya sağ sola karşı oyun vurmak zor abi zaten.
Durum 16-14 oldu. 17-14 oldu.
Oy. Frozen ne vurdu lan öyle orada?
17-15 yaptı Naruto. Morde'ye bakalım. Morde'nin önüne baksana abi.
Aman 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 aman.
4x'le oynuyorlar. Ambarda bu sıkıntı yani. 3x bile olsa bir tık daha avantajlı olacak. 4x scope'u açana kadar zaten adam ateş ediyor. Arkadan geldi. Arkadan Sasuke çok güzel yerden geldi.
Aa.
Oldu.
Şansı haber gitti. Tek yemedi diyecektim. Diğer taraftan gitti.
Frozen Sasuke'yi almış.
Abi iki tarafta gir çık gir çık gir çık sürekli. Çok az canı var. 18-10 ikisinin karşısında derken Morden aldı.
Sasuke abinin intikamını al Sasuke abi.
Sasuke de Morde'yi aldı burada. Güzel. Frozen'ın çok az canı var. 19-16 son 1 kill. Kırmızı taraf 1 kill aldığında burayı kazanmış olacak.
2 ve 1 oynamalar lazım şu an.
Son birden.
Ama Sasuke tabii ki buraya atmak istemiyor.
Artık biraz daha cesur oynamaları lazım derken 20-16 oluyor arkadaşlar. Ve durum ya ikinci maç 19-19 berabere bitti.
Güzel.
Kimse orada bir galibiyet mermisi atamadı. Dolayısıyla durum şu an sizin tamamen inisiyatifinize bırakıyorum. Ya şimdilik berabere gibi duruyor açıkçası.
Beraberlik ya hepsi. Bir onlar aldı ilk başta.
İleride olmadı.
En son bunlar aldı.
4v4'te bunun sonucunu görürüz artık.
Bir önceki de beraber.
4v4 daha çekişmeli olacak. Hepinize çok teşekkür ederim.
Güzeldi.
Aynen abi, 1-1 güzel.
Kanalına
1-1 1-1 1-1. 1-1.
Anca pusarsın Sasuke.
1-1. Mordi de güzel. Daha güzeldi yani. Maç güzeldi. Beğenileri çökün arkadaşlar. Çok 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 beğenileri çök.